Sen benimle kurduğun hayalleri bir başkasıyla yaşıyorsun.
Ama ben seninle kurduğum hayalleri bir başkasıyla yaşayacak kadar güçlü değilim.
Ben seni deli dolu sevmişim ulan. Genç yaşımda başlamıştım ben bu aşka, aldım elime bir kalem yazdım işte bambaşka.
Anlatırdım herkese esmerimin gözleri güzel diye. Onunla kurduğum hayaller kayboldu bir anda.
Çok sevmiştim seni, divane etti aşkın beni.
Mutlu olasın ey kadın.
Seninle uzun yola çıkmak vardı.
Ama sen seversin yarı yolda bırakmayı.
Öyle bırakıp gitme, sarılmadan doya doya. Öyle bırakıp gitme, sarılmadan doya doya.